Herkese selamlar. Bugün İslam düşünce tarihinin en heyecanlı, en dinamik alanlarından birine, kelam ilmine şöyle bir dalalım diyorum. Peki nedir bu kelam? Kısaca inancı akılla, mantıkla savunma sanatı diyebiliriz. Hadi gelin bu müthiş entelektüel serüvene birlikte başlayalım. İşte bütün mesele bu soruda yatıyor aslında. Kelam ilmini ortaya çıkaran temel soru tam olarak bu. Şimdi bu bölümde İslam alimlerinin bu devasa soruya nasıl cevap verdiğini, inancı akılcı bir temele oturtmak için ne gibi yollar denediğini hep beraber adım adım göreceğiz. Harika, o zaman başlayalım. Şimdi her şeyden önce şu kelamın ne olduğuna bir bakalım. Çünkü bilirsiniz, kavramları tam oturtmadan ilerlemek olmaz. Temeli sağlam atmak lazım. Evet, kelamın en bilinen, en meşhur tanımı bu ve gerçekten çok önemli. Bakın tanımda iki ana bölüm var, dikkat ettiniz mi? Birincisi, işin merkezinde ne var? Allah'ın kendisi, yani zatı ve sıfatları. İkincisi de onun dışındaki her şey, yani bizler, evren, aklınıza ne gelirse. Bütün bu yaratılmışların ta en başından en sonuna kadar olan hikayesi. İşte bu tanım işin rengini biraz değiştiriyor. Çünkü burada kelamın sadece ne olduğunu değil, ne işe yaradığını görüyoruz. Amacı neymiş? Diyor ki kelam öyle bir ilim ki eline kesin delilleri alır, o dönemin tabiriyle hüccetleri ve dini inançları ispatlar. Ama sadece bu da değil, bir de karşıdan gelebilecek her türlü şüpheyi, soruyu, saldırıyı bertaraf eder. Yani anlayacağınız kelam bir nevi entelektüel bir kalkan, adeta bir savunma sanatı. Tamam, kelamın ne olduğunu anladık. Peki ne değildir? Bu da çok önemli. Mesela bir fizik değil. Çünkü fizik bu evren nasıl işliyor diye sorar. Kelam ise bu evren neden var diye sorar. Yani işi metafizik. Peki saf felsefe mi? Hayır, o da değil. Çünkü felsefede tek rehber akıldır. Kelamda ise akıl var ama vahyin rehberliğinde. Ve tabii ki sorgusuz sualsiz bir teslimiyet de değil, tam tersi inancı akli delillerle desteklemeye çalışıyor. Kelam için kullanılan çok güzel bir isim daha var. Usulü din. Yani dinin kökleri. Bu benzetme bence muhteşem. Düşünün, din bir ağaç gibi. Bizim gördüğümüz ne? Namaz, oruç gibi ibadetler. Yani dalları, meyveleri. Bunlara fer deniyor. Ama o ağacı ayakta tutan ne? Toprağın altındaki görünmeyen kökler. İşte o kökler iman esaslarıdır. Yani usul. Kelam ilmi de tam olarak bu köklerle, dinin temelleriyle ilgileniyor. Harika bir metafor değil mi? Ve şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Kelam tarihinin belki de en büyük tartışması. Selef ve halef metotları. Bakın bu ikisini anlarsanız kelamın bütün seyrini anlamış olursunuz. O kadar kilit bir konu.
Selef zaten öncekiler demek, halef de sonrakiler. Tabloya bir bakın, farklar ne kadar net. Selef yolu diyor ki, biz ilk üç nesil ne yaptıysa, neye inandıysa ona bakarız. Metinde ne yazıyorsa odur. Sorgulamak, yorumlamak yok, teslim olmak var. Halef yolu ise, ki buna Eşarilik ve Maturidilik öncülük ediyor, diyor ki, durun bir dakika. Zaman değişti, yeni fikirler, yeni felsefeler ortaya çıktı. Bizim inancımızı bunlara karşı savunmamız lazım. Bunun için de aklı ve yorumu, yani tevili bir araç olarak kullanmalıyız. İmam Malik'in bu sözü selef metodunu tek cümlede özetliyor resmen. Tam bir manifesto gibi. Konu ne? İstiva. Yani Allah'ın arşa kurulması meselesi. İmam Malik ne diyor? İstivanın ne olduğu biliniyor ama nasıl olduğu bilinmiyor. Meçhul. Yani Allah nasıl arşa kurulur? Bunu aklımız almaz. Peki ne yapacağız? Ona inanmak vacip. Ama kalkıp da bunun nasıllığı hakkında soru sormak, işte bu bidattır. Gördünüz mü? Yorum yok, felsefe yok. Sadece teslimiyet. İşte az önce İmam Malik'in kullandığı o kilit kelime bid'at. Selef ekolü için bu kelime çok ama çok önemli. Onların mantığı basit. Peygamberimiz ve ilk üç nesil döneminde bir şey yapıldı mı? Yapılmadı. O zaman dinde yeri yoktur, sonradan uydurulmuştur ve tehlikelidir. E o dönemde oturup Allah'ın sıfatları üzerine felsefi tartışmalar yapmak var mıydı? Yoktu. O zaman kelami tartışmalarda bir bid'attır ve uzak durulması gerekir. Mantık bu kadar net onlar için. Peki meydanda sadece Selef ve Halef mi vardı? Elbette hayır. O dönem müthiş bir fikir zenginliği var. Şimdi haritamızı biraz daha genişletelim ve ehli sünnetin yanı sıra diğer önemli ekollerin bu meseleye nasıl baktığını hızlıca bir göz atalım. Bakalım onlar ne diyor? Bu tablo tam bir sınav öncesi son tekrar tablosu gibi. Her ekolün en temel fikri adeta genetik kodu burada. Hızlıca üzerinden geçelim. Mutezile ne diyor? Akılla vahiy arasında çelişki olamaz. Eğer bir çelişki gibi görünüyorsa metni akla uygun yorumlarız. Şia'ya gelelim. Onlar için kilit nokta ne? Masum imam. İmamın sözü de tıpkı vahiy gibi kesin bir delildir. Sufiler ne ekliyor denkleme? Onlar diyor ki akıl ve vahiy tamam ama bir de kalbi bilgi var. Keşif ve ilham. Ve son olarak filozoflar. Onlar için piramidin en tepesinde akıl var. Vahiy, felsefenin ve aklın bulgularına uymak zorundadır. Şimdi Mutezile'ye bir parantez açmak lazım çünkü onların hakkını teslim etmeliyiz. Neden derseniz, kelam ilmini alıp böyle sistematik bir disiplin haline getiren ilk ekip onlar. Peki neden böyle bir şeye giriştiler? Çünkü o dönemde İslam dünyası Yunan felsefesiyle, diğer dinlerin argümanlarıyla yüzleşmek zorunda kaldı. İşte Mutezile bu entelektüel meydan okumaya biz de İslam'ı akılla savunabiliriz diyerek cevap verdi. Bu ihtiyaç kelamı doğurdu diyebiliriz.
Peki Mutezile de aklı kullanıyor, filozoflar da. Fark ne diye sorabilirsiniz. Bu çok ama çok önemli bir ayrım. Aman dikkat. İkisi de aklı sonuna kadar kullanıyor evet ama aradaki fark şu. Başlangıç noktaları farklı. Mutezile için başlangıç noktası vahiydir. Akıl, vahyi savunmak için kullanılan bir araçtır. Bir nevi bir avukattır. Filozoflar içinse başlangıç noktası akıldır. Akıl kraldır. Vahiy, aklın krallığına uygunsa kabul edilir, değilse ona uydurulur. Bütün mesele bu. Peki, geriye dönüp baktığımızda kelam için ne diyebiliriz? Bıraktığı miras ne? Aslında iki tarafı keskin bir bıçak gibi. Bir yandan şüphesiz çok değerli, İslam'ı dışarıdan gelen felsefi akımlara karşı müthiş bir şekilde savundu. Entelektüel bir zırh oldu ama öte yandan bazı alimler de dedi ki yahu siz imanın her detayını bu kadar kurcalayarak insanların kafasını daha çok karıştırıyorsunuz. İşte o meşhur benzetme de buradan geliyor. Kelam gıda gibi. Herkesin her gün yiyeceği bir şey değil, ilaç gibidir. Sadece zihni şüphelerle hastalanmış kişilere gerektiği kadar verilir. Ve geldik son sorumuza. İyi de bütün bu anlattıklarının bize ne faydası var diyebilirsiniz ama bir düşünün. Bugün bizim yaşadığımız sorunlar çok mu farklı? Bilim ve inanç çatışması, aklın sınırları, ahlakın temelleri, bu sorular bugün de en hararetli tartışma konularımız değil mi? İşte yüzlerce yıllık bu kelam geleneği aslında bizim bugünkü modern ikilemlerimize de ışık tutabilir. Tozlu raflarda duran eski kitaplar gibi görünse de sordukları sorular bugün hala capcanlı. Bu yüzden üzerine düşünmeye gerçekten de değer.